Anlaşma yaptım onunla. Son kalan şey. Daha rahat bilen bilir. Çok mantıklı bence. Gelin benimle. Bum bum bum. Amacım Efe'ye laf sokmaktı. Selam herkese. Bugün temizlik vlog çekmeye karar verdim. İstek üzerine. Zaten benim de bu aralar izlemeyi en sevdiğim vlog türü bu. Bu arada çok tipsizim. Saçım dünden kalma. Yüzümü temizlemedim bile. Çok doğal bir video. <laughs> İlk önce şeyi anlatayım size. Perşembe günleri büyük temizlik oluyor bizim evde. Ama onun dışında her pazartesi de ben böyle bir üstünden geçiyorum. Bugün pazartesi günü ve üstünden geçeceğiz birlikte. Aslında yine süpürüyorum, siliyorum, toz alıyorum. Atıyorum koltuğun altının tozunu da almıyorum ya da banyonun içinde temizlemiyorum. Anlatabildim mi? Biraz daha böyle yüzeysel temizlik yani. Bir de düzenleme üzerine oluyor. Şimdi ilk adım bir saç toplayalım. Şöyle bir rahatlayalım. Bilerek saçımı falan hiç düzenlemedim. Çünkü temizlikten sonra direkt duşa giriyorum. Size gözükmek için şöyle bir lip balm sürelim. Bir adım daha var temizlikten önce. O da kedileri odaya kapatmak. Çünkü nereye gitsem, ne yaparsam yapayım salça oluyorlar. Temizlik yaparken gıcık oluyorum. Okey, kediler içeride. Görüşürüz. 2-3 gündür yazlıktaydım. Efe evde yalnızdı. Bir o bir de şey birikti. Yazlıktan getirdiğimiz malzemeler. Şimdi hepsini düzenleyeceğim. Yerlerine yerleştireceğim. Yatağın çarşafının gevşemesinden nefret ediyorum. Onu düzeltmeye çalışıyorum. Küçük tokalarım hepsi dağıldı çantanın içinde. Ben de bunları kavanoza aktarmaya karar verdim. Çünkü hep dağılıyor. Seyahatlerde kullandığım makyaj çantası, kozmetik çantası. Arkadaşlar iki kişiden haftada o kadar fazla çamaşır çıkıyor ki. Çünkü beyefendi sabah ayrı, akşam ayrı, sporda ayrı, dışarıda ayrı kıyafetler giydiği için bayağı çamaşır yükü artıyor. Katlama konusunda hassasımdır. Yani bir tarzım var ve bunun değiştirilmesinden hiç hoşlanmam. O yüzden dolapların içini kimseye elletmiyorum. Efe dahil. Hep ben yapıyorum. Garip huylarım var.
Size bundan bahsetmek istiyorum. Efe soğuğu seven bir çocuk. Ben böyle sıcağı severim, o soğuğu sever. Bu konuda çok zıttı. Klimayı açtırtmıyorum ona akşamları. O yüzden şöyle bir şey aldım. Anlaşma yaptım onunla. Yastık soğutucusu. Şimdi takacağım. Normalde bu yastık kılıflarını kullanıyordum ben. Pamuk. Bunu çıkartacağım şimdi. Evet, gerçekten o soğukluğunu veriyor. Nasıl bir teknoloji bu gerçekten? Aslında üstünde yazıyordu da okumadım. Şimdi şu kısmı halledeceğim. Bunlar işte bir kez giyeyim. 1-2 saat bile değil, evde belki. Atıyorum kargo geldi, üstümü değiştirdim uygunsuzsam. O tarz şeyler. Bunları böyle asıyorum. Bu pis, bu pijama. Bu da sabahlığım. Bayağı kırışmış. Neyse böyle asayım, açılır. Birkaç ayda bir böyle bütün çekmecelerin içini de düzenliyorum. Çünkü dağılıyor ister istemez. Onu da birlikte yapalım bence. Ama o bugünün işi değil. Efe'nin dolabını düzenlemeyi daha çok seviyorum. Bütün tişörtleri aynı. Ya gömlek ya polo yaka. Hep aynı tarz yani. Benim dolabım böyle asimetrik kıyafetler. Oradan kurdele çıkıyor, buradan ip çıkıyor. Daha zor oluyor öyle şeylerin katlanması. İşte böyle kediler her şeye salça oluyor dediğim gibi. O yüzden onları çıkartmıyorum temizlik yaparken. Benim tarafıma geçtik. Bir gün dolabımı düzenleyip size dolap düzeni de çekebilirim aslında. Kedilerde yeni bir kum değişikliğine gittim ve kum bildiğiniz kum oluyor tuvaletlerini yaptıkça. O yüzden şu an böyle bütün yer kum. Acayip pis yani şu an. Ve maalesef ondan 3 tane aldığım için bitirmem gerekiyor. Odamda komodininde şöyle bir şey var. Taktıkça takılarımı buraya boşaltıyorum. Sonra böyle haftada bir, iki haftada bir bunları geri yerleştiriyorum. Evlenmeden önce daha da düzenliydim. Çünkü çok daha vaktim vardı kendi, yani annemlerin evinde. Oda düzenine harcanacak. Ama şimdi bütün evin düzeni olduğu için böyle bir vakit harcayamıyorum. Hep erteliyorum çoğu şeyi. Düzensiz diyemezsiniz bence. Bu arada dolapları falan Ikea'ya yaptırttık. Ben tasarladım hepsini. Bu kolyeyi herkes çok sordu bana. Ne zaman Instagram'da taksam. Ametist'ten aldı hediye olarak ablam. Gerçekten çok güzel. Size önceki soru cevap videomda dedim ya zeytini çok beğeniyorum diye. İşte o ablam. O kadar takı takıyorum. Hiçbirini sormuyorsunuz. Gidiyorsunuz Leman'ın aldığını soruyorsunuz. Hatta Lema'ya diyorum ki bence sen influencer olmalısın. Biraz çekiniyor kameralardan. Düzenledik. Son bir mutfak kaldı düzenleme konusunda. Hallettikten sonra temizliğe başlayabiliriz.
Büyük havlu kağıtlardan alıyorum mutfak için. 3 tane kağıt havluya eşitmiş. Çünkü mutfakta çok hızlı bitiyor kağıt havlular. Abur cubur kutumuzda son kalan şey. Yani diyetisyenim ama kendime faydam yok. Evlenmeden önce hiç böyle bir şey yoktu. Tamamen Efe'nin alıştırmaları. Hatta şeyi hatırlıyorum. Biz ilk evlendiğimiz aylarda Efe bir kez eve şey almıştı. Fındık ezmesi böyle şekerli. Ya da Nutella, o tarz bir şey. Dedim hani bizim eve böyle şeyler girmesin, alışmayalım falan. Çünkü gerçekten yani yemiyordum o tarz şeyleri evlenmeden önce. Çünkü biliyordum onun bağımlılık yapıcı etkisini. Sonra başladık ama. Ev alışverişini artık bütün demeyeyim ama çoğunu Migros sanal marketten alıyorum. Hem daha uyguna geliyor, onu fark ettim. Hem de hiç uğraşmıyorum. Duşta dökülen saçlarımı temizlemekten iğrendiğim için hep lavabo açıcı kullanmak zorunda kalıyoruz. Bilmiyorum, öyle bir huyum var. Böyle saç deriden çıktığında ben ondan iğrenmeye başlıyorum. Benim saçım olsa dahil. Tarak temizlerken falan da böyle içim gidiyor. Temizlik hastası bir insan değilim ama bazı huylarım var. Garip. Bunu bir koklamak istiyorum. Yok. Bu yaramaz. Bu Yasemin kokusu Kloroplast çünkü. Çöp poşeti bunlar bu arada. Tamam, bu zaten benim kullandığım. Yasemin kullanıyormuşum. Şimdi fark ettim. Normalde o kadar daha hızlıyım ki bundan. Ama şu an kamera açısı, kamera falan derken iki katı artıyor süre. Makineyi de Efe doldurmuş. Hiç kategorize etmiyor. Şimdi olay şu arkadaşlar. Bir dakika sizi yaklaştırayım. Gelin benimle. Su bardakları bu tarafa. Çünkü dolabı burası. Kupalar da bu tarafa. Efe'yi şikayet etme videosu oldu hakikaten. Aa, şaka yapıyorum ama. Aynalarını da yan yana koyuyorum ki böyle direkt pişt diye alayım. Ne kadar düzenli düzenlerseniz bu makineyi o kadar hızlı da boşaltırsınız aslında, olay o. Amway'in lokları. Bunlar organik diye biliyorum. Bir de çok güzel kokuyor. Hani o yumurta kokusu vardır ya, normal sildiğinizde bezle geçmez tezgahlardan ya da işte et, tavuk falan. Onları gerçekten çok güzel geçiriyor. Şöyle biraz ekliyorsunuz. Bu konsantre bir şey zaten. Sonra üstüne su ekliyorsunuz. Bu evlendiğimden beri ikinci şişem ve daha bitirmedim bile. Ve bir seneyi geçtik. Öyle anlatayım.
Şimdi temizliğe başlayabiliriz artık. Şu koltuk temizleme başlığı. Kesinlikle kullanıyorum. Zaten iki tane kedim var. Bu da toz alma başlığı. İlk önce bununla tozu alıp sonra bezle siliyorum. Size hızlandırılmış videoyu alıyorum. Çünkü bunu konuşarak halledemeyiz. Çok uzun sürer. Gerçekten temizlik spor gibi bir şey. Hatta yani spor hocam bütün evi silip süpürüp tozunu alıyorsan bayağı kalori harcıyorsundur dedi. Şuraya bir sepet almıştım tam orta kısmına. Şuraya. Ama iğrenç oldu. O yüzden orası şu an boş. O iğrenç kablo görüntüsünü saklamak için çok büyük boy bir vazo almayı düşünüyorum. Toz almaya devam. Şundan da bahsetmek istiyorum. Şu cam masa çok güzel. Nereden aldığımı yazacağım. Ama şöyle. Şurada oturdum, tamam mı? Çok düşük kalıyor. Yani ya koltuk çok yüksek aldık ya da bu masa hakikaten biraz düşük bir masa. O yüzden hani mesela çok eğilmek zorunda kalıyorsunuz. Bir öyle bir sıkıntısı var. İki, cam. Cam olduğu için aslında Efe'nin annesi uyarmıştı beni bu konuda. Çok toz gösteriyor. İşte atıyorum dokunuyorsunuz, direkt parmak izi çıkıyor. Kedilerden önce aslında çok bir zorlanmam yoktu. Haftada 2-3 kez tozunu alıyordum sadece. Ama şimdi kediler sürekli üstüne bastıkları için sürekli üstünde pati izleri, zaten kumları her yere dağılıyor. Her gün silmek zorunda kalıyorum bu masayı. Ya daha doğrusu her günde değil. Atıyorum sadece benle Efe olacaksak o gün çok da takmıyorum. Zaten bu masa dediğim gibi düşük olduğu için biz buraya kahve ya da işte herhangi bir yemek falan koyamıyoruz. Burası biraz süs masası gibi oldu açıkçası. Benle Efe'nin masası bu. Genellikle şurada, burada oturuyoruz böyle yan yana.
Burada da işte kahvemizi, yemeğimizi falan koyabiliyoruz. En kötü şu ek yan sehpayı kullanıyoruz. Ama buraya çok öyle şey yapmıyoruz. Yemek koymuyoruz. Zaten koysak da kediler gelip yer burada. Ama görüntüsü gerçekten çok güzel. Instagram'da salonumu falan paylaştığımda en çok sorulan şey bu masa. Şimdi her yeri sileceğim. Şunu kullanıyorum. Amway'in neymiş? Multipurpose Cleaner. Sprey şişesi var. Yine konsantre böyle döküyorsunuz, su döküyorsunuz. O şekilde kullanıyorsunuz. Şu bezi kullanıyorum toz alırken. Mikrofiberden bir üst adımı Neofiber. Bunun özelliği arkadaşlar, cam ayna falan sildiğinizde bez izi kalır ya böyle nokta nokta. Bunda öyle bir iz kalmıyor kuruduğunda. Yani tekrardan kurutmanıza gerek kalmıyor. O yüzden buna bayılıyorum yani özellikle toz alma konusunda. Böyle hafif sabunlu bile bırakıyorum biliyor musunuz <laughs> bazen. Kuruyor yani, izimiz kalmıyor. Bunu da Trendyol'dan aldık. Markası Soho Mange. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Yazarım. Çok şık bir koltuk. O yüzden istedim. İlk geldiğinde bu içindeki süngeri o kadar kötüydü ki oturduğunuzda poponuz acıyordu. Gerçekten çok kötüydü. Sonra Efe'nin babası bu minderi aldı. İçindeki süngeri değiştirdi aynı ölçüde. Ve şu an daha rahat oldu. Salondaki tozu alınca buraya geçiyorum. Aynı bezi kullanıyorum. Zaten bir salonun bir de yatak odasının tozunu alıyorum. Başka yer yok öyle toz alabileceğim. Aynayı direkt bu bezle silebiliyorum. İz kalmıyor dediğim gibi. Domestos olmazsa olmaz tuvaletin içine. Amway'in banyo şeyi çok güzel kokuyor tuvaletin içine. Bir de üstüne bunu ekliyorum. Böyle bir 5 dakika bekletiyorum. Öyle temizliyorum. Temizleme mendillerini Domestos'un her yeri siliyorum. Şimdi bunu hiç iğrenecek halim yok. Çünkü burası benim evim, iş başa düştü. Annemin evindeyken asla yapmazdım böyle şeyler. Şöyle sıralama. İlk önce şu oturulan kısım. Yeni bir tane alıyorum. Havlu peçeteyle kurutuyorum. Yoksa yapış yapış oluyor oturduğumuzda. Şimdi kedilerin kumlarını değiştireceğim. Sadece süpürme ve silme kaldı. Süpürmenin ortasında ara verme kararı aldım çünkü çok çok terledim ve yoruldum. Hiç ara vermemiştim şimdiye kadar. Kahve Dünyası'nın damla sakızı Türk kahvesini bilen bilir. Ondan içeceğim. Bir yarım saat dinlenirim. Telefonumu şarja koyarım. Ondan sonra temizliğe devam.
Biraz arayı fazla tutmuş olabilirim. Bir saat oldu. Çünkü yeni bir dizi izliyorum. Zeytin Ağacı Netflix'te. Çok çok güzel bir dizi. 6. bölümündeydim. Onu da işte yarıda bırakamadım. Bitirdim yani. Normal viledalar bana pis geliyor nedense. Böyle bazen saç takılıyor veya bir şey takılıyor. O pisliği böyle bütün eve taşıyorsunuz. O muhabbeti sevmiyorum. Bana nedense temiz gelmiyor. Çamaşır suyuyla silsem bile. O yüzden böyle bir şey aldık. Buharlı bir temizleyici. Çok da güzel kokutuyor. Hem süpürüp hem siliyor aynı zamanda. Şimdi ilk iş suya dolduruyoruz. 1-2 dakika bekleme süresi var ısınması için. Şarjlı versiyonları da var. Sadece biraz ağır bir makine. Hiç süpürmeden de bununla aslında girişebilirsiniz. Ben normalde öyle yapıyordum ilk aldığımda ama sonra kediler gelince çok tüy ve çok kum olunca bu kendi başına yetmiyor. İlla bir süpürmem gerekiyor öncesinde. Ama dediğim gibi eğer herhangi bir evcil hayvanınız yoksa veya eviniz çok kirlenmiyorsa benim evim gibi, o zaman direkt bunu da kullanabilirsiniz. Yani hem süpürüp hem sileceksiniz aynı zamanda. Çok mantıklı bence. Son düzenlemeleri yapalım. Şunlar simetrik olmalı. En son bunu bütün kumaşlara sıkıyorum. Çekil. Bum bum bum. Çekil. <laughs> Çekil. Bum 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 bum. Heh. Yargılamayın ama böyle sıkınca koltuklara falan patileri de bunun gibi kokuyor. Biliyor musunuz? Kedilerin su kaplarını yıkamıştım. Taze su. Oy, çok tatlısın sen. Bu cihazı da göstermek istiyorum. VMF'in aroma difüzörü. Önce suyumuzu ekliyoruz. Sonra herhangi bir uçucu yağ aldığınız. Ben bunu çok beğeniyorum. Hanım eli kokusu. Misafirler eve gelmeden önce kesin bunu açarım bu arada. Evimde iki kedi olmasına rağmen evim hep güzel kokar o yüzden. <laughs> Böyle bir buhar veriyor. Bütün evi çok güzel bir şekilde kokutuyor. Duş aldım. Biraz makyaj yapıp Reels videosu çekeceğim. Sonra akşam yemeğini yapacağız. Eğer yetişebilirsem. Çünkü şu an saat 7. Skin Food'un concealer'ını alıyorum. Yanlışlıkla bunun 2 numarasını aldım. Bitmeyecek ama eğer biterse 1 numarasını alırdım. Yani açık tenliyseniz açık rengini alın. L'Oreal'in Infallible Concealer'ını çok beğeniyorum. Bu sene keşfettim. Ne zaman çıktı bilmiyorum zaten. Çok az şöyle. Bir de Şu kadar. Birinden gördüm, hatırlamıyorum kim ama Tarte Shape Tape'in muadili olduğunu söylüyordu. Sonra direkt aldım zaten. Gerçekten çok benziyor. Ve çok çok daha uygun fiyata. O yüzden bunu kullanıyorum şu an. Herkeste olan fırçayı kullanıyorum. Nascita'nın. Nashita diye de okuyan çok kişi var. Ben direkt markanın kendisine mesaj attım. Nasıl okunuyor diye. Onlar da Nascita dediler. Haberiniz olsun. Bilmem işinize yarar mı ama. <laughs> Beni en çok değiştiren şey makyaj yaparken kaş. Çünkü kaşım yok. Çok az var yani. H&M'den yıllar önce kontür için aldığım bir far. Zaten artık H&M'in makyaj ürünleri satılmıyor Türkiye'de. Küllü bir kahverengi. Güneş yüzüme çarptığında ya da işte bir yansıma falan olduğunda bildiğiniz kaşsız gözüküyorum. Yani burası beyaz gözüküyor. O da insanı ifadesiz ya da donuk gösteriyor. Bir de şunu aldım. Essence'ın Brow Styling Soap Set diye Watsons'da satılan şeyi. Kaş sabunu. Şöyle fırçayla birlikte geliyor. Böyle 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 alıyorsunuz. Güzel, memnunum. Daha önceden hiç kullanmamıştım ama açıkçası. Hani neyle kıyaslayacağımı bilmiyorum. Ama hoşuma gitti. Model kaşları seviyorum. Yukarı yukarı taranmış. Kaşları seviyorum. Anneler pek sevmez ama öyle kaşları. <laughs> Lisedeydim sanırım bunu aldığımda. Clinique'in bir allığı. Adı bile yazmıyor artık ve kırılmış. Allık, toz ürünler atmıyorum makyaj malzemesinde. Ama mesela ten ürünlerini, fondöten, BB cream, concealer gibi ürünleri atıyorum eğer vakti geçtiyse. Buraya değil, şuraya. Allığımı üniversite 1'den ya da 2'den beri bu şekilde sürüyorum. Ve o zamanlar buraya allık sürme moda değildi. Dalga geçiyorlardı kaşıma kadar çıkarttığım için allığı. Sonra şimdi ama trend oldu. Zevk konusunda öyle kimseye pek de aldırış etmeyin. Trendler değişiyor. Yüzünüze ne yakıştığı önemli olan ya da sizin zevkiniz önemli olan. Bir pudra sürelim şuraya. Sanki makyaj yok gibi gözüküyor değil mi? Ne? Ben mesela ne zaman böyle az makyaj yapsam Efe böyle hep şey diyor eve geldiğinde çok güzelsin falan. Ben ne zaman makyajsız olsam hiç böyle çok güzelsin falan duymuyorum. O yüzden arkadaşlar bilemiyorum bunu nereye bağlarsınız. Burada sadece amacım Efe'ye laf sokmaktı. Bu da güzel kokuyor diye sürdüm. Tamam, bitti. Şimdi Reels videosu çekeceğim telefonumdan. O yüzden sizi yanıma alamıyorum. Çünkü YouTube'da da telefonla çekim yapıyorum. Evet arkadaşlar, Reels'ımı da çektim. Şimdi yemeğimi de yapıyorum. Sebzede fırın, klasik. Burada bezelyeli pilav yapıyorum. Çok güzel oluyor. Hazır peynir çubukları var. Normalde kızartılıyor ama fırına atıyorum ben. Aynı oluyor. Yine aynı olmuyor ama yine tadı güzel oluyor. Bir de etimiz var. Burada marine ettim. Bunu en son yapacağım. Burada Instagram'da yaptığım tarif, yani tarif bile denmez ama çok güzel, böyle kavunun içine oyuyorsunuz. Küçük bir kavun ama.
Sonra içine böyle kaymaklı dondurma koyuyorsunuz. Çok güzel oluyor tadı. Kendime bakıyorum. Tuta kamera. Efe de burada oyun oynuyor.
Beni çekme böyle ama.
Aa, seni böyle atamaz mıyım?
Olmaz. Atamazsın.
Atacağım.
Vallahi atamazsın.
Atacağım.
Vallahi atamazsın.
Tamam, sansürleyip atacağım.
Aşkım o ne yani?
Vallahi sansürleyeceğim. Kapatayım o zaman videoyu çünkü günün sonu. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın ve lütfen abone olun. Abone değilseniz. Ve eğer videolarımı izlemeyi seviyorsanız.
Bana dönüyor musun?
Hadi.